Merhaba arkadaşlar, Taraftarin Sesi Futbol'a Hosgeldiniz. Benim adım Günel Soysal. Yurt dışında yaşayan Türk kökenli bir ailenin çocuğuyum ve aynı zamanda arkamdaki aslan resminde ve üzerimdeki formada gördüğünüz üzere tutkulu bir Galatasaray taraftarıyım. Peki bu kanalın amacı ne? Taraftarın Sesi Futbol'un amacı maksimum beş dakikayı geçmeyecek, özellikle Galatasaray futbol takımını kapsayan gelişmeleri ama aynı zamanda Türk futbolu ve diğer kulüpleri de kapsayacak şekilde kendi bağımsız fikir ve düşüncelerini paylaşmak. Ne yazık ki çoğu zaman özellikle televizyonda sadece gazetecilerin, yöneticilerin veya futbol kulübünde çalışan insanların yorumlarını dinliyoruz. Ama bu endüstriyi, futbolu, ülke futbolunu ayakta tutan sonuçta taraftar, taraftarın statlara gitmesi, taraftarın ürün alması, taraftarın Lig T V'ye abone olması ve maalesef özellikle yönetici, futbol adamları ve futbolcular çok fazla konuşma ve fikirlerini dile getirme fırsatı bulurken taraftarlar ne yazık ki çoğu zaman arka planda kalıyor ve bu kanalın amacı bunu değiştirmek. Eğer beni desteklemek istiyorsan ve bu yolda benim yanımda yürümek istiyorsan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.